Herkese merhaba arkadaşlar. Bu devam videosu.
Arkadaşlar, evet, devam videosu.
İki kupa açacağız hala.
İki tane açacağız.
Evet, Jesse ile görevimize devam ediyoruz. Musab oynayacak.
Evet. Evet. Hemen hızlanıyoruz.
Out of my way, jabroni!
Ben hızlandım. Evet. Biz ama
This is one wicked ripper!
bu beni yaptı.
And also,
Benim sıradaki arkadaşlar.
let's go kick some.
O ne ki? Evet. Bir yanlış tarafı var.
What
Bizimkiler oradan destek yapıyor.
Time to go to work. <laughs> I'm wicked good.
Geliyorum Lucky.
I got plenty more where that came from.
Evet yedim. Benim tarafımda. Ben öbür tarafına gidelim.
I'm wicked good.
İşte bu. Oo! Bu küçük canlı tarafı. O 60 bin hasar daha verdi.
Time to go to work.
Baba sen eğer 60 bin hasar verirsen, baba 60 bin hasar verirsen omega kutuyu da alıyoruz.
60 bin hasar verirsen. Ben bir çift hesaplaşmada bir deneyeyim şansım. Bakalım ne kadar vereceğim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şansımı çift hesaplaşmadan yana kullandım.
Time to go to work.
Evet.
Sesim biraz kötü, kusura bakmayın şimdiden.
Evet.
Evet, Etmis sanki böyle Etmis girdi oralara.
Evet, bizim <laughs> benim de 60'ım var. Babam da Sprout çıkarttı. Bu arada arkadaşlar yeni karakter de geldi. Bilmeyenler için bu. Şuradaki Edgar'ı yiyebilirsin babam.
Bakalım.
<clears throat> Bak.
Etmis'in öbürleri
O belli. Ben az önce bir belli gördüm. Aa, ne oldu?
ben gizlendim biraz. Etmis'le beraber saldırma kararı aldık şimdi. Bakalım Etmis ne yaparsa.
O.
Baba 111 canım kalmıştı.
Bele beni yedi.
Evet gördüm baba.
Ama Etmiş de Bele yiyecek şimdi.
Hayır.
Etmiş yediler.
Evet 67'ler.
Evet, üçüncü olmuş.
Neyse ki.
Evet, Jack ile görevimizi tamamladık.
Evet ve çıkış. Arkadaşlar başlıyoruz.
Evet, Musab başlıyor kupaları açmaya tek tek.
Evet.
Elmas alalım.
Elmasımızı alalım.
Mega kutumuzu da bakalım.
Hayır şimdi ücretsiz kutuyu alıyoruz yani. Hayır. Evet.